İsimlerini söyleyebilirsiniz.
Ayşe sever başladı.
Hayır hayır bak böyle değil. Böyle bu atım bu atım çok. Bak mesela diyelim bak buraya gelmiş ya, bak buraya gelmiş. Buraya gelmemiş değil mi? Mesela buraya Bunun ortasına girdiği zaman bir metre aralık geliyor.
Benim ismim Fatma. Tarlada gübre ekiyoruz biberde. Veysel Kandemir'in orada.
Dalıyı kapatacak yani. Dalıyı onu oldu mu?
Herkese hayırlı cumalar, iyi bayramlar.
Biz de çok güzel Emeğinin karşılığını vereceğiz. Geç oğlum bu yana doğru bizle beraber. Yavrum sen konuşacaksın Veysel amcayla. Ben konuşacaktım. Merhaba güzel ülkemin güzel insanları. Gördüğünüz gibi Yorum köyünde bir çiftçi kardeşimizle beraber tekrar bir güzellikler için buluştuk. Burada da güzel kardeşlerim e, atımla ilgili bölümünü atıyorlar. Ve atımları da çok güzel. Gayet bu şekilde atılması gerekiyor. Bu araziye iki üç gün önce gelmiştik biz. iki üç gün önce geldiğimizde e, tamamen arazide biberin e, çöktüğünü gördük. Yani biber tamamen eform olmuş. Erozyona uğramış. Bu erozyondan sonra Veysel amcayla beraber görüştükten sonra Veysel amcamla bir ortak harekete başladık. Bu hareket esnasında Zafer Bey'in kontrolünde Veysel amcamın talimatıyla beraber bu işi baş gösterdik. Şimdilik programımızda bunun ilk atımı var. Katı atım üzerinde çalışıyoruz. Gübremizi katı atık olarak yaptığımız gübrenin ilk atımını yapıyoruz. Bu atımdan sonraki bölümde sıvı atımlarına geçeceğiz. Ama o fasılı geçmeden önce bu katı atığın katı şeklindeki attığımız gübrenin verimini bir göreceğiz. Buyur Zafer Bey.
Şimdi e, değerli çiftçiler, e, biz e, Veysel abinin oraya geldiğimizde burası e, kireçli.
Söz sizin.
Gördüğünüz gibi yani da, ara, görebiliyorsanız şey ekranlardan daha iyi. Süleyman biraz daha aşağı indirelim. Toprak kireçli. Biz buraya geldiğimizde e,
Evet.
Bazı biberlerin eksi oldu.
biberlerin biberlerin e, bütün yapraklarını sarardığını gördük öncelikle.
Evet.
Sonra burada e, yapmamız gereken şey kendi gübremizi kullanıp biz de e, Veysel abi söyledik. Abi dedik bak biz bunu kullanalım. Bir on gün sonra tekrar e, e, sizle görüşürüz. Bir de bir çekim daha yapacağız. Zaten aradaki farkı herkes görecek.
Evet inşallah.
Şimdi Veysel abi sen buraya önceden bir gübre e, attın.
İnşallah. Attım buraya attım.
Attın.
O gö gösterdiğim gübre de attım. Burada on beş on beşi de attım ben buraya. Bir de organik gübre de var bunun tabanında.
Kaç gün oldu abi atalı yapalı? Bu, bu bir aydır yani bu görüyorsunuz sayın çiftçilerimiz.
Atalı bir ay oldu. Bir ay, bir ay, bir ay oldu. Evet, evet bir ay ama kıpırtı yok.
Bir aylık e, biber bu.
Evet, kıpırtı yok.
Herhangi bir e, yukarıya hamlesi yok biberin.
Evet. Yok yani.
E, biz bizim gübremizdeki özellik şu.
İnşallah.
E, topraktaki, kireçli olan topraktaki korozyonu önlemek, rota, ondan sonra bir gübre rotasyonu sokacak ve bu rotasyondan sonra toprakta bir havalanma ve yumuşama olacak.
İnşallah. Evet. İnşallah.
Bunu göreceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Ondan sonra da bitki zaten biz bizim tek bizim asıl amacımız e, bitkiye bağışıklık sistemini güçlendirmek. Bizim amacımız bu.
İnşallah.
Aynen. Doğru söylüyor Zafer Bey.
Evet, bağışıklık sistemini güçlendireceğiz.
Evet.
Ondan sonra e, taba, e, kökteki oluşumu fazlalaştıracağız.
Salım artıracağız.
Salımı arttıracağız.
Evet.
Daha sonra da e, ürün üzerinde, ürün e, gövde zaten e, akabinde o gövde aynı oranda gelişecek ve büyüyecek.
Ürün üzerinde meyvesine.
Ve daha çok e, ürün elde edeceğiz.
İnşallah.
Daha çok verim elde edeceğiz. Amacımız bu ve bunu başaracağımızı biliyoruz. E, bunun için geldik Veysel abinin araziye. E, bakalım görelim. E,
Valla ben ilk olarak at, atıyorum. Ee, bakalım bu, bu bir hafta sonra zaten bu işin çözümü belli olacak.
evet, kesinlikle biz
Aynen, aynen, aynen kesinlikle.
Aynen bir hafta sonra bu yaprağın ne olacağına, bu fidan geriliyor şu anda.
evet.
Yer, yerinden geldikten sonra e, iyiydi fidan. Yerini geldikten sonra bozuldu burada.
Biz daha kötülerini
Baktım ben kökü çıkardım. Kökü çıkardım. Kökün bir tanesini sökülmüş tanıdım ben de. O taş gibi olmuş. Artık yani atılmaya başlamış.
olmaz. Evet.
Baktım ben, onu baktım ben.
Kök kök
Baladızlanma yani kökteki saçak payını kaldırmış.
He, evet, evet.
azal, evet.
Şimdi buraya geldiğimizde de biz e, Veysel amcayla aynı görüşteydik. Çünkü biz gelir gelmez direkt Veysel amcayla teması geçmedik. Araziyle teması geçtik.
Evet.
Araziyle teması geçtikten sonra biberden bir tanesini biz söktük.
Evet. Evet.
Söktükten sonra Veysel amca dedik, siz bunu ne atarsanız atın bu üründen ürün alamazsınız.
Evet, doğru.
Kötü niyetle söylemiyoruz dedik. Yanlış anlama.
Evet, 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 evet.
Veysel amca da çok bilinçli bir çiftçi kardeşimiz. Yani gerçekten de Veysel amca bu işi bilen bir insan. Yani neden bilen bir insan olduğunu söyleyeceğim. Attığı tarlanın fide sayısını biliyor adam. Yani fide sayısına göre fide aldığını söylüyor. Fide, e, fideyi diktiğini söylüyor. Bu da ne demek? Hektar başına düşen fidenin kaç tane olacağını biliyor.
Evet, evet.
Bilinçli bir çiftçimiz yani. Öyle boş bir insan değil. O yüzden geldikten sonra bir tanesini çıkardık, dedik ki herhangi bir kök yok.
Evet.
Kök olayı bitmiş.
Çünkü kök e, olduğu yerde tomarmış. Kök de yani böyle saçaklanmamış yani. Saçaklanmadığı için zaten sarı bu. Yani.
Sonra biz gittik. İki çeşit gübremiz var bizde. Ee, mühendisimizle, Zafer Bey'le, işlem müdürümüzle, bir de profesörümüzle oturup konuştuktan sonra dedi ki bu topraklarda mineral eksikliği çok yüksek.
Evet.
Evet.
Kireçlenme çok yüksek. Tuzlama da çok yüksek. Bizim buna siyah gübreyi kullanmamız gerekiyor dedik.
Evet.
Doğru mu?
İki tür gübremiz vardır.
Fosforlu olan gübreyi kullanalım dedik. Yani bu gübre fosforlu bir gübre.
Bizim iki tür gübremiz var.
Evet.
Bu yüzden bu fosforlu gübreyi kullandırmayı tercih ettik. Bir gübremiz daha var. O da mineral ağırlıklı bir gübremiz. Onu da e, kırmızı topraklarda Bazen eksik oldukları mineralleri tamamlamak için kullanıyoruz.
İnşallah.
Veysel amcamdan da bunu dedi ki on gün sonra Veysel amca biz taahhüt ediyoruz.
İnşallah.
Sen de bu biberdeki değişimi göreceksin. Yeter ki bizde bu bizim uygulama taktiğimizi görün. Uygulama taktiğini gördükten sonra bizim haricimizde ilaç kullanmayacaksın bundan sonra dedik. Çünkü rotasyonda bunu atılan gübrelerin tamamen harekete geçmesi gerekiyor.
Bir şey de kullanmayacağız değil mi? Böyle zehirli bir ilaç
Hiç
Hiçbir
kullanmayacağız mı?
kullanmayacaksınız.
şekilde ilaç kullanmayacağız Veysel abi.
Biz bunun e, ürün konusunda da İtalya ile bir çalışmalarımız var. O çalışmalarda da e, Veysel amca ile arkadaşları buluşturacağız. Biz aracıyız.
İnşallah.
Herhangi bir kâr marjinalimiz gütmüyoruz.
İnşallah.
Hatta Veysel amca da burada çok e, fedakarlık bulunduğumuz noktalar var. Amacımız bu ürünün kurtulmasını istiyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Ve biz bunu başaracağız değerli
Şimdi
İnşallah başa, başarmayacağız.
çiftçilerimiz.
Veysel amca senin beklentin ne buradan? Yani üç aşağı beş yukarı ne kadar bir beklentin var?
Vallahi ben buradan elli ton biber, biber bekliyorum.
Maşallah. Görüyorsunuz değil mi?
elli en, en azından. Ben çünkü masrafım çok burada. Yani masraftan önemli değil. İş ben yani e, kendi zevkime göre o biber istiyorum. Öyle yarım yanlı e, olmamış, yarım yanlı olmuş.
Tamam.
Böyle istemiyorum ben.
Tamam.
Yani tarlama girdiğim zaman içim açılması lazım.
İşte anlatmak istediğimiz arkadaşlarımız bunlar.
Evet. Evet. Evet.
Bilinçli çiftçinin konuştukları bu.
Evet.
Bunlar gibi insanlar istiyoruz.
Evet.
Biraz daha insanlar bu işi bilsin.
Evet.
Öğrensin, görsün.
Yani
Daha büyük çalışmalar yapalım. Daha güzel şeyler yapalım.
İnşallah, inşallah, inşallah. Amacımız yani burada yani emeğimizi almak, emekten almak, insanın emeğini almaktan sonra içini doldurması. Bu araziye, evet merak, evet.
Ferahlatması gerekiyor. Huzur bulunması gerekiyor.
E buraya geldiğin zaman üzülüyorsun. Fidan büzülüyor. Yani fidan büzülünce ben üzülüyorum.
Doğru söylüyorsunuz.
Çünkü benim emeğim burada toprakta. Yani bunu yani inşallah, inşallah, inşallah.
Hibe olduğunu görmek çok kötü bir şey. Ay, biz de geldiğimizde Veysel amcadaki İnşallah göreceğiz.
İnşallah on gün sonra göreceğiz ne olduğuna.
Hep beraber
Bu
Evet, hep birlikte
göreceğiz.
ilacı, gör, bu gübreyi göreceğiz.
göreceğiz.
Bu gübrenin faydasını göreceğiz.
Evet, göreceğiz.
Ve gördüğüm zaman da anlatacağım yani.
Tamam, teşekkür
Ha,
Zaten
ederiz Veysel abi.
ben gördüğüm zaman şimdi bir şey demeyeceğim ben.
çekimini on gün sonra ha,
Çünkü ben bunu on gün sonra bu fidan meydana çıkacak.
çekimini beraber yapacağız.
Evet. Evet inşallah.
Güzel insanlar hep beraberiz.
Evet.
Bizde kalın, bizde kalın.
Evet.
Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun.